Biz Kur'an'ı sizin gibi Arapça olarak bilemiyoruz. Ama illa Arapça bilmek mi lazımdı Kur'an'ı bilmek için? Hayır. Örneği var mı? Hazreti Resulullah. Arapça biliyordu ama okuyorlar bilmiyordu. Değildi. Bir yerden okuruz satırdan değil ki sadırdan ihsan etti Hazreti. Biz onu senin sadrına yazıyoruz. Hitap etmedik mi Hazreti Allah? Habibim bizim vahiyimiz geldiği zaman niye telaş ediyorsun da dilleri, dillerini devleştiriyorsun? Unutmayayım diye. <laughs> Unutmasın, biz iş yazın diye gönderiyoruz. Anlatabiliyor. Biz onu senin sadrına yazdık. Yazıyoruz. İşte yolumuz ilim, irfan, her şey tamam. Maddede tamam. Mana da sadır, sadırdan gelen. Müftüler her ne kadar fetvayı verse de sen fetvayı kendine al buyurmadı. Sor. Hiç aleme. Rahat mı? Sana diyor ki o kazancın senin mübah. İki aleminde bunu diyor mu? Sen kabul edebiliyor musun? Nasıl geldiğini de biliyorsun az çok da yutturdum sandın. Değil mi? Adamın ocağını söndürdüm de karkaraya getirdim zannediyorsun. Harap ettin insanın iç alemi, dış alemini. Ondan sonra da yılışıyorsun. İbadet taat yapıyorum diye. Yunus'a soralım, nedir bu? <laughs> Bir kez gönül yıktın ise o kıldığın namaz değil. yetmiş iki millet elin için namaz değil. Yok yetmiş iki millet. Temizleyemez seni. <laughs> Allah'a kalmış için. Sırsa sarayı yıktın. Tamiri mümkün değil. Özünü anlatıyor. Sözünü hepiniz biliyorsunuz.